Merhaba arkadaşlar, bu videomuza hoş geldiniz. Şu hayvanlarımızı bir sağalım. Rutin işimize başlayalım. GSG'leri arkadaşlar ayırdım. Güvercinlerin yerine koydum. Daha doğrusu artık Saso'yu yerine koydum. Saso'yu da yan tarafa aldım. Hepsini size şimdi birazdan göstereceğim. Önce şunları bir sağalım. Dün 7 tane yumurta vardı. Bakalım bugün kaç tane var. Şu an saat arkadaşlar 11.30. Yapmayanlar da var büyük ihtimalle. Şşt, sakin lan. Şunlara bak. Gel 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 gel. Onlar gitti ama yemleri burada. Gel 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 gel. Gitmeyin lan, gelin buraya. Şşt, dur lan, dur dur. Sevimli hayvancağız. Şu yemden böyle. Lan durun lan durun. Vereceğim şimdi hayvanları. Gel. Şöyle. Kızlarımız çoğunluğu yumurtaya başladı. İyileşti mi lan? Yok. Yine aynı bu. Şu yumurta hatta şunun içine koyalım arkadaşlar. Yoksa kırarlar. Şöyle bir şey yaptım. Burayı böyle beğenmemişler galiba. Gene değiştireceğiz. Beğenmemişler. Yo beğenmiş. Yo burayı beğenmişler. Yapsınlar işte arkadaşlar. Yerleri iyi bak. Bak şuraya yapabilirler. Buraya yapabilirler. Şuraya. Buraları mesela karanlık yaptım. Şuraya yapabilirler. Yani. <coughs> Dün 7 taneydi. 7'nin üstünde böyle sayacağız. Şşt. Hayır. 3 tane de burada var. Şşt, gelmeyin. Yürü. Şşt, şşt. Nasıl hemen geliyorlar. Sizi çıkarma. Kaç etti burada be? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mu etti? 3. Aynen. 9. Burada da bir tane yapmış. Sosumuz. Aferin kızıma. Daha yaparlar.
Saso arkadaşlar buraya koydum. Şu alanda duracak bunlar. Saso. Sen saldırıyor musun lan bana? Evet. Prens de gelmiş. Kümeste bayağı horoz oldu ya. <clears throat> Harbi bir tane burada var. Bir tane içeride Hint var. 2. 3. Beyaz 4. Şuradaki 5. 6. Var oğlu var. 6 tane horozumuz var. Bunları koyalım. GSG'ler de burada artık. Öt lan öt. Şuna bak. Bak fare arkadaşlar girmiş bunun içine boğulmuş. Şurada. Lan! Salak tavuk seni. Çıktı. Gördün mü satmadı hemen. Yerlere gaza geldi, hemen kapıya çarptı. Ne oldu? Hemen kapıya çarptınız. Bu tavuklar arkadaşlar diğer horozlarla eşliyor ama bu horozumuz daha eşlediğini görmedim bunlarla. Bu horoz da başka tavuklarla eşliyor ama ne değişik bir şey ya. Anlamadım bunlardan bir şey var. Şşt. Ha mesela şu tutayım koyayım içeri bak görün. Nasıl eşliyor ama bu kendi tavukları eşlemiyor. Sonra tutacağız şimdi. Baksana rengarenk. Çok güzel olur. Yemeyin onu. Bu sarı da arkadaşlar yumurtaya başladı bu arada. Gördüm onu fallıkta. Kara kızım. Horozumuz iyi ya. Tavuklara rahat vermiyor. Şimdi arkadaşlar biraz ben bekleyeyim. Bakalım daha yumurta yapan olacak mı? Hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar GSG horozunu saldım dışarı. Bunu şimdi şey için atacağım. Yoruldu hayvan biraz. GSG içine tavuklar için atacağım. Bu <clears throat> kendini burada gösteriyor. Bu da şimdi bunlarla. Şey bak şimdi. Bu tam horoz. Diğer tam horoz olmaz. Bak tavuklar bunu göre hemen başlar şey yapmaya, gak gak demeye. Yumurtacaklar ama ne zaman? Bir kıpkırmızı oldu.
Bak tavuklar çekti yanına. Ulan ne güzel tavuklarsınız. Yumurtlayın lan artık. Gel. Gel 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 gel. Çok fena rüzgar var iyi. Şaşırdı Saso. Size yem vermedim ben lan. Şunlara yem verelim. Oo şeye bak. Uçtu uçtu, bildiğin uçtu. Maşallah. Akşama kadar arkadaşlar onun yanında dursun. Bu da dışarıda kalsın. Onları tekrar ayıracağım. Kırık buğday aldık hayvanlara arkadaşlar, bir çuval. Kırık buğday burada. Lan daha gelirken bunları bitiremediniz mi? Gel. Oo, rüzgara bak, yağmur geliyor. Vallahi var sıkıntı. Lan yiyin daha işte, dökeyim bunu. Al döktüm yere. Al yerde yiyin. Rahat rahat yiyin. Korkmayın lan ondan. Bunlar dursunlar. Şimdi bizim GSG'miz nerede? Baba. Beyaz bile horoz oldu. Daha bu GSG horoz olacak. Beyaz daha kaç aylık daha? Hareketlere. GSG'ye bak. Sıfır. Dur, GSG'nin <clears throat> kovaladığı tavuğu salayım. Ufak tavuğu. Nerede o? Sen değil lan, sen büyük, sen dövüyorsun onu. Çık GSG. Şimdi gelir birazdan bak. Nerede? Nerede o? Birazdan bunu görür.
Bu sene öncelikle arkadaşlar amacım bu GSG'lerden öğretmek. Sonra Hitler'e, sonra Sasu. Önceliğim bu. Sana. Sarı kırmızı. İşte arkadaşlar bunları hastalık hastalık bayağı şey yaptı hayvanları. Hastalık geçirmeseler var ya çok iyi olacaktı. Çok şükür dedim elde bunlardan birkaç tane ölür ama bir şey olmadı ama. Gördün mü onu? Ha gördü. <laughs> Yakalayamıyordu onu. Nasıl seviniyor. Ben şu montu giyeyim, mont basa taklaya geldi. Evet arkadaşlar, daha sonra geldim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.